Şanlıurfa Fırıncılar Odası son günlerde un, odun, maya ve işçilik maliyetlerindeki artışlar sebebiyle ekmek fiyatlarına zam yapma kararı aldı.
Şanlıurfa'da bugünden itibaren ekmeğe bir lira zam yapılarak beş lira olan ekmek bugün altı liraya satışa sunuldu. Biz de sizler için Şanlıurfa'da yaşayan vatandaşlara ekmek altı lira oldu. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz? Gelin hep birlikte cevaplarını alalım. Bugünden itibaren ekmeğe zam geldi ve ekmek altı lira oldu. Haberiniz var mıydı?
Evet, haberim var. Geçen sene de e, ben çiftçi adamım. Geçen sene mahsulümüzü aynı fiyattan verdik. Bu sene de aynı fiyat. E, bunun e, sorumlusunu e, illaki bilmiyoruz ama devletimizin başında
Bu kararla birlikte ekmek üreticileri maliyetlerdeki yükselişi dengelemek amacıyla yeni fiyatları belirledi.
sorununu bilemiyoruz yani. Ekmeğin fiyatı da
Neden mesela sürekli ekmek artıyor? Bunu neye bağlıyorsunuz bu artışları?
bu art
Alınan kararla birlikte beş liraya satılan yüz yetmiş gram tırnaklı ekmek, yüz elli gram lavaş ekmek ve iki yüz gram somun altı liraya yükseldi.
durum bundan ibaret arkadaşlar.
Peki buradan yetkililere ne söylemek istersiniz?
Yetkilere e, ne söyle
Kentte vatandaşlar bir yandan ekmeğe yapılan zama tepki gösterirken bir yandan da bu duruma alıştıklarını ifade ettiler.
milletimiz sağ olsun. Budur yani.
Vallahi zaten Türkiye'de beklenmeyecek gibi değil zaten. Her zaman olan şey bu. Ee, sürekli zaten zamlar geldiği için alıştık yani, insanları alıştırdılar. O yüzden yani çok.
Ekmeğe yapılan zama tepki gösteren Şehmuz Özekinci, "Türkiye'de bu kadar üretim varken neden böyle oluyor? Ben bilmiyorum. Şu anda beş kişilik bir aileye sahibim. Bir öğüne hesaplasam otuz lirayı, günde üç öğüne hesaplasam doksan lirayı buluyor. Bu bizim için çok sıkıntılı bir durum," dedi.
Hiçbir şey her gün zam oluyor zaten. Bunu gerçeği söylerse.